Joaquin Fernandez'in hareketi için karar faul. Oršić oyuna dahil oluyor Trabzonspor'da. Nicolas Pepe kenara gelen oyuncu. Serbest vuruş kullanıldı. Levent. Mendes bıraktı Levent'in önüne. Levent ceza alanında Meunier karşısında. Levent yaptı ortayı. Vuruş geldi. Paoletti'den top dışarıda. İşte pozisyon, Levent böyle ortaladı. İyi bir vuruş gelmedi Paoletti'den. Eyserik'in sarı kart gördüğü an ekrana böyle yansıdı itirazdan. Kart gördüğünü belirtmiştim. Valentin Eysserik'in o anı da ekrana taşıdık. Uğurcan Çakır uzun gönderdi. Onuachu. Ceccherini. Onuachu. Onuachu araya girdi Onuachu. Onuachu'nun hareketi için faul kararı var. Serbest vuruşu hemen kullandı Fatih Karagümrük. Valentin Eysseric. Top dışarıda, taç. Artı dörtteyiz Trabzon'da. Bordo Mavililerin üç ikilik üstünlüğü devam ediyor. Bu kez Onuachu faul bekledi. Oyun devam ediyor. Marcao'ya doğru atılan pas Denswil o noktada. Taç Fatih Karagümrük'ün. Biraz ki Valentin Eysseric. Levent Mercan. Yeniden Eysseric. Eyserik'ten pas. Biraski. Can Keleş. Can bıraktı Nazım'a. Nazım'dan Biraski'ye. Biraski yaptı ortayı. Marcao'yu açtı top. Savunma karşıladı. Valentin Eysseric top dışarıda.
doksan artı altıdayız artık mücadelede. Son bölümler oynanıyor. Trabzonspor'un üç ikilik üstünlüğü devam ediyor. Uğurcan Çakır uzun gönderdi. Biraski. Eysseric. Levent Mercan. Levent. Ryan Mendes. Mendes'ten pas. Biraski. Paoletti. Yeniden Biraski. Eysseric. Levent. Ryan Mendes. Paoletti baktı ceza alanına. Paoletti Nazım'ı tercih etti. Pas geriye Davide Biraski. Boşluk arıyor Karagümrük Trabzonspor savunmasında. Nazım. Paoletti döndü. Gönderdi ceza alanına. Marcao. Levent'te kaldı top. Levent yaptı ortayı arka tarafa doğru Uğurcan Çakır. Rahat bir nefes aldırıyor takımına ve tribündeki taraftara Uğurcan Çakır. Heyecan içinde Bordo Mavili futbol severler mücadeleyi takip ediyor. Karşılaşmada artık son anların içindeyiz. Uğurcan Çakır. Thomas Meunier dokundu. Ceccherini. Eysseric. Eyserik'ten pas Can'a. Can Keleş. Yerde kaldı. Hakem avantajı oynattı. Son bir şans olabilir Fatih Karagümrük için. Ryan Mendes. Visca'dan kurtuldu. Kaleye baktı. Mendes vurdu. Top out'a gitti. Son bölümde iki takım da fırsatlar yakaladı. Ancak Trabzonspor'un üç ikilik üstünlüğüyle son anlara giriyoruz.
Tolunay Kafkas sinirli, Abdullah Avcı sakin. Son düdük geldi. Trabzonspor üç, VavaCars Fatih Karagümrük iki. Karşılaşmanın sonucu. Bordo Mavililer Ziraat Türkiye Kupası yarı final ilk maçında rakibini üç iki mağlup ediyor. Çok kısa bir ara rica ediyoruz. Az sonra yeniden birlikteyiz.